Merhaba, hoş geldin. İlişkiler, ilişkiler. Sosyal bir varlık olarak tabii ki hepimiz için ilişkiler çok önemli. Aile ilişkisi, iş hayatındaki arkadaşlıklarla olan ilişki, sosyal hayat ilişkisi veya kadın erkek ilişkisi. Ve bu ilişki nasıl oluyor? İletişimle oluyor. Ve biz iletişim halindeyken bazı kimliklere bürünüyoruz. O yüzden ilişkide kim oluyorsun? Şimdi sorunlu olduğun, problem yaşadığın bir ilişkiyi düşün. Düşündün değil mi? <laughs> Zaten öyle bir durum var ki bu videoyu seyretmek istedin. Şimdi orada bak bakalım. Nasıl bir ilişki kuruyorsun? İletişim şeklin nasıl? Tepkilerin nasıl? Yani burada bir ebeveyn gibi mi davranıyorsun acaba? Ebeveyn gibi davranmak nedir? Ebeveyn kimliğinde olmak, kontrolcü, öğreten, öğretmen gibi yargılayan, sürekli düzeltmeye veya onarmaya çalışan bir halin mi var? Bu iletişim kurarken ya da iletişimde bir aksaklık olduğunda yaptığın yorumlar ve verdiğin tepkileri incele. Yoksa bir çocuk gibi mi oluyorsun acaba? Çocuk kimliğinde olmak ne demek? Böyle biraz daha böyle mızmız, sorumsuz, karşı taraftan daha çok bekleyen, daha böyle edilgen bir tavır içinde olmak. Belki böyle küsen, daha böyle zayıf, çekingen, karşı taraftan bekleyen konumda olan ve tabii ki bir şeyler ters gittiğinde de çocuk gibi tepkiler veren. O zaman çocuk kimliğin çalışıyor. Ya da yetişkin kimliği, yani olgun bir kimlikten bahsediyoruz. Neye ne zaman evet ya da hayır diyeceğini bilen, daha böyle eşit mesafe içinde olabilen, daha anlayışlı, nerede duracağını, nerede ilerleyeceğini bilen, kendini ifade etmeye gayret gösteren, aynı zamanda karşı tarafı da anlamak için bir çaba gösteren, zorluklar ya da anlaşmazlıklar karşısında uyumu yakalamaya çalışan ama olmadığı zamanda da kabul veren, geri çekilmesini bilen, böylelikle de bir ilişkiden ya kazanan olarak çıkmak, devam etmek ya da öğrenen, tecrübe sahibi olan, kendini tanıyan biri olarak ayrılmak.
Evet, sen ilişkide kim olarak var oluyorsun? O sorun yaşadığın ilişkileri düşün. Belki bazılarında çocuk kimliğinle davranışlar içinde ve düşünce şekillerinde olabilirsin. Bazılarında ebeveyn olabilirsin. Yetişkin olduğun bir ilişki şekli var mı? Bir de ona bak. Belki şunu da sormak isteyeceksin. Ya gerçekten yetişkin olmak nasıl bir şey? Burada yaşla olabilecek bir yetişkinlikten bahsetmiyorum. Çok daha olgun, tecrübeli, kendini bilen bir kimlikten bahsediyorum. Belki de önce hangi kimliklerde iletişim kurduğumuzu, ilişki kurduğumuzu öğrenmek, ondan sonrasında da gerçekten bir yetişkin olmak ne demektir? Bunun üzerinde çalışmak iyi olacaktır. Evet, bununla ilgili videolarım da devam edecek.